Yedik, günaydın. Yediklerini buraya dökülen kırıntılardan <laughs> yakalıyorum anne.
Sen nerede kırıntı?
Dökülmüş işte. Al. Al.
Oluyor.
Ay nasıl oluyor? Hayır yok.
Akşam da yedim.
Hayır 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 işte. Yok anneciğim. Anneciğim. Anneciğim.
Minik kuş, minik kuş.
Ha, yiyorsun. Ne oldu baktın kafama?
Şey beyazım çıkmış diye şurada.
Hemen bir ezik yapıyorsun ya.
Yok vallahi şey parlıyordu, ona baktım.
Ha. Anne çok komini gırtlaksın ha. Duydun mu?
Evet.
Yakalanıyorsun.
Ne yapayım, yakalanıyorum.
Aa, itiraf geldi. Anne şu dağınıklıklarını kaldır.
Kaldırıyorum.
Şunları şunları lütfen.
İşte hemen.
Ay ay.
Aa, çok ayıp.
Anne bu yastıklar hep burada yere.
Yok şimdi indiriyorum, gece gece kaldırıyorum.
Bak. Hı. Hı. Hı.
Kaldırıyorum evlat.
Tamam. Sen de yardım etsene kız, evi topluyoruz.
Ben onu giydim.
Aa, oradan aldı buraya koydun.
Aa, dedi giyeceğim o.
Aa, ne, git giy o zaman.
Giyeceğim.
Giy. Ben yerleri bir şöyle bir küçük bir temizleyeyim.
Ay ben de bunu kaldırmadım.
Üf.
Bunun yeri
Dur, neyin neyi yeresi ha?
bunu.